ALAATTİN AKTAŞ. üç Nisan iki bin yirmi beş, ekonomim nokta com. Yazı başlığı. Boykot enflasyonla mücadele için bulunmaz nimet, ama. O ama var ya o ama. İşte her şeyi o bozuyor. Yoksa böyle mi olurdu? Bu çağrı böyle tepki görmek bir yana, tam tersine nasıl da sahiplenilirdi? Ne var ki o ama? Boykot çağrısını biz yapmadık ki aması. O ama, çağrı bizden gelseydi ve böylesine taraftar bulsaydı bu boykot, tadından yenmezdi. Ancak çağrı bizden değil, tam tersine bize karşı yapıldı aması. Daha önce, zaman zaman iktidar tarafından da dile getirilen boykot çağrıları unutulmadı. Bu çağrılar, en azından boykotun öyle ekonomiyi çökertme amaçlı eylemler olmadığını ortaya koyması açısından önemli. Herhalde hükümetten hiç kimse çıkıp bir dönem nasıl da yanılmışız, neredeyse ekonomiyi çökertecek bir girişim içinde olmuşuz demeyecektir. Çünkü bu tür boykotlarda niyet, ne o zaman öyleydi, ne şimdi öyle. Kaldı ki ekonomi yönetimi tarafından daha önce dile getirilen boykot çağrıları, şimdiki gibi bir günlük değildi. İşte enflasyonla mücadeleye destek. Dün gerçekleştirilen alışveriş boykotuna gelince, normalde hükümetin, en azından ekonomi yönetiminin bu boykota böylesine karşı çıkması, böyle sert tepki göstermesi beklenmez. Hatta tam tersine destek olmaları umulur. Niye mi böyle düşünüyorum? Açıklayayım. Bu ekonomi yönetiminin iki yıldır uygulamaya çalıştığı, enflasyonla mücadele programının iki temel ayağı var. Bunlardan biri, Türk parasının görece değerli seyretmesi, bir diğeri ise talebin kısılması. Bunları sağlamak uğruna uzun süre yüksek faiz uygulandı. Asgari ücrete, memur ve emeklilere düşük oranlı zam yapıldı. Hatta asgari ücrete daha fazla zam yapılması durumunda, ele geçecek paranın tasarruf edilmeyeceği ve harcamaya yöneltileceği, bunun da mal fiyat dengesini bozacağı söylenmedi mi? Söylendi. Yani, demek ki vatandaşın cebine az para girmeliydi ki, harcama az olsun, böylece enflasyonla mücadele kolaylaşsın. Hatta Merkez Bankası, hemen her açıklamasında, iç talebin yavaşlayıp yavaşlamadığına değinmedi mi ve bu yavaşlamanın enflasyonla mücadeleye katkısının ne kadar önemli olduğunu vurgulamadı mı? İşte ekonomi yönetiminin iki yıldır uğraştığı talebi kısma çabası bir anda gerçekleşiverdi. Hem zaten hükümet bu boykota siyaseten karşı çıkıyorsa da kim bilir ekonomi yönetimi olan bitenden içten içe memnuniyet duyuyor. Şu boykot ne güzel oldu diyordur. Ya da dün sosyal medya hesabıma Mahmut Yılmaz adlı bir takipçimin gönderdiği gibi, acaba şöyle hayali bir diyalog söz konusu olmuş mudur? Bu boykot enflasyonla mücadelede bize yardımcı olur. Şimdi biz desteklersek ya da fazla karşı çıkmazsak bunlar boykotu bırakır. O zaman şiddetle karşı çıkalım ki boykotu ciddiye alsınlar ve yapsınlar. Ne dersiniz? En azından ekonomi yönetimi böyle düşünmüş müdür? Şaka bir yana, bu bir günlük boykotla ne ekonomi çöker, ne fiyatlar düşer, kimseye de bir şey olmaz. İktidardan gelen tepki de, ekonomik değil, tümüyle siyasi kaygılardan kaynaklanmaktadır. Ben yaparsam iyi, siz yaparsanız. Geçmişte hükümetin çeşitli nedenlerle boykot çağrısı yaptığını tekrar tekrar hatırlatmaya gerek yok. O çağrılara alkış tutan, iş örgütlerini hatırlatmaya da. Kaldı ki, geçtiğimiz aylarda ve yıllarda, özellikle fiyatların çok artış gösterdiği hizmetler sektörüne dönük, benzer boykot çağrıları da gündeme gelmişti. Şimdi o zaman, boykot çağrısı yapanların ve bu çağrıyı yapanları alkışlayanların, bu kez niye ayağa fırlayarak yapılanı adeta vatana ihanet olarak göstermeye çalıştıkları da ortada. Ben yaparsam iyi ama başkası yaparsa kötü. Daha ötesi ihanet.
Doğru, bu boykot çağrıları aynı değil. Amaç farklı. Daha öncekiler ekonomik temele oturuyordu. En azından enflasyonla mücadele gibi bir gerekçe vardı. Sanki enflasyonun asıl sorumlusu özel sektörmüş, kamunun hiçbir sorumluluğu yokmuş gibi davranılıyor ve boykotla özel sektörün yola geleceği gibi bir izlenim yaratılmak isteniyordu. En büyük ve temel zamları yapan kamu değilmiş gibi hareket ediliyordu. Ve işte sonuç ortada. Hiçbir boykot işe yaramadı ve enflasyonla mücadelede de kayda değer bir başarı elde edilemedi. C H P'nin belli markalarla başlattığı ve dün hiç alışveriş yapmamaya kadar uzanan boykotun gerekçesinin ise, demokratik haklarla ilgili mücadeleyi farklı bir boyuta taşımak olduğu ortada. Bir karar verin. Samimi olmak ve bir karar vermek gerekiyor. Alışveriş boykotu ekonomiyi çökertmeye hizmet eden bir uygulamaysa, ne için yapıldığının pek önemi yok. İster enflasyonu yükselttikleri gerekçesiyle özel sektörü terbiye etmeye dönük olsun. İster vatandaşın benim gücümü yabana atmayın mesajı olsun. Ortaya çıkan sonuç değişiyor mu? Hayır. Alışveriş azalıyor. Bu azalma ekonomiye nasıl zarar veriyorsa, her iki durumda da aynı ölçüde zarar verir. Dolayısıyla bu boykot, ya kötüdür ya değildir. Biri iyi, biri kötü olamaz. Alaaddin Aktaş'ın, boykot enflasyonla mücadele için bulunmaz nimet, ama yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız, hoşça kalınız.